Merhabalar, BilişimNotları Net YouTube kanalı olarak Tinkercad uygulaması üzerindeki Arduino derslerimizin dördüncüsüyle sizlerle birlikteyiz. Bu dersimizde çakarlı bir polis sireni yapmaya çalışacağız. Bunun devresini kuracağız ve yine kodlamasını beraber yapacağız arkadaşlar. Bu devremizde yeni bir devre elemanını da tanımış olacağız. Bu devrenin elemanının adı buzzer. Buzzer, seslerle ilgili işlemler yapacağınız zaman kullanabileceğiniz bir devre elemanı. L E D'le benzer özelliklere sahip. Onun da bir eksi bacağı, bir de artı bacağı var. Bakın böyle üzerine gittiğinizde eksi veya artı şeklinde yazıyor. Yine bu buzzer'ın düzgün çalışabilmesi için bir tane dirence ihtiyacı var. üç yüz otuz ohmluk bir direnç bağlamanız gerekiyor ki buzzer'ınızda herhangi bir sorun yaratılmasın. Yine buzzer'ın eksi bacağını mutlaka G N D pinine bağlamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani L E D'le çok ortak yönü var. Sadece L E D'de iki yüz yirmi ohmluk direnç kullanırken buzzer'da üç yüz otuz ohmluk direnç kullanıyoruz ve yine eksi bacaklarını G N D pinimize bağlıyoruz. İsterseniz e, devremizin nasıl çalıştığını bir görelim. Sonra da hep beraber devremizi yapalım. Onun için simülasyonu başlatıp tıklayayım. Bakın gördüğünüz üzere ses çıkıyor ve ışıklarımız sırayla yanıp sönüyor. Yalnız e, ses simülasyon olduğu için e, gerçek bir siren sesiymiş gibi çıkmıyor arkadaşlar. Bunu gerçek bir Arduino e, devresine yaptığınız zaman daha bir e, tiz ses alabiliyorsunuz. Sadece mantığı, çalışma mantığı yine bu simülasyondaki gibi olacak. Hadi gelin beraber devremizi kuralım. Tinkercad'e giriş yaptık ve boş alanımıza ne yapıyoruz arkadaşlar? Devre elemanlarımızı taşıyoruz. Yine devre elemanlarımızın ilki Arduino Uno kart. Şunu şöyle yerleştirdim. İkinci devre elemanımız, bütün devre elemanlarının üzerine takacağımız breadboard'umuz. Üçüncü devre elemanımız ledlerimiz. Bizim bu sefer iki led'e ihtiyacımız var. Birincisi kırmızı ledimiz, ikincisi de arkadaşlar ne olsun? Mavi ledimiz olsun. Bu ledlerin artı bacaklarına bağlamak için birer tane dirence ihtiyacımız var. Şöyle dirençlerimizi de koyalım. iki yüz yirmi ohmluk dirençlerimiz. Ve ses için de arkadaşlar buzzer'a ihtiyacımız var. Buzzer'ımızı devre elemanları içinde buluyorsunuz. Piezo diye yazıyor buzzer. Onu da buraya devre elemanımıza ekledik. Bu devre elemanımızın artı bacağına ne bağlayacağız? Bir tane direnç bağlayacağız. Yalnız direncimiz bu sefer üç yüz otuz ohmluk olacak arkadaşlar. Şuraya hemen üç yüz otuz yazalım ama kilo ohm değil home diye yapalım. Bakın rengi de değişmiş oldu. Devre elemanlarımız bu kadar. iki led, üç tane direnç, bir buzzer, bir Uno kart, bir de breadboard'umuz var. Şimdi her zaman olduğu gibi ilk olarak e, ledlerimizi bağlamakla başlayalım. Hatırlarsanız ledlerimizin artı e, eksi bacak, artı bacaklarına dirençlerimizi bağladık. Eksi bacakları şu anda boşta. Bunları da G N D pinle bağlamamız gerekiyor. Siyah kabloyla yapalım. Her zaman olduğu gibi daha önceki videolarımızı izlediyseniz şuradaki eksi kısmına bağlıyoruz bunları. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Buzzer'ımızın da bir bacağı bakın boşta. O da eksi de. Onu da şuradaki eksi bölümüne bağlıyoruz. Böylelikle ledleri ve buzzer'ı birbirine bağladık. Çünkü hepsini eksi porta bağlamış olduk. Bakın ve burada bir, bunlar aynı seri üzerinde olmuş oluyor. Buradan bir kablo çıkartarak bunların hepsini nereye bağlayacağız? G N D pinimize bağlayacağız. G N D pinine bağladık. Şimdi neler kaldı? Dirençlerimiz boşta kaldı. Dirençlerimizi de dijital pinlerimizden herhangi birine bağlayabiliriz. İsterseniz ilk olarak kırmızı renk yapayım. Kırmızı ledimizin direncini şöyle nereye bağlayalım? Hadi ledleri arka arkaya bağlayalım arkadaşlar. on üçüncü pime bağlayayım ben. Aynı şeyi mavi içinde yapalım. Mavi direncimden alalım. Bunu da arkadaşlar on ikinci pime bağlayayım. Evet, ledleri buraya bağladık. Şimdi buzzer'ımızın da direncinin bir ayağı boşta. Bunu da şöyle bir turuncu yapalım. Onu da isterseniz beş numaralı pime bağlayalım. Evet, bu şekilde ne yapmış olduk? Devremizi kurmuş olduk. Şimdi geldik kodlamaya. İlk olarak buzzer'dan bir sesin gelmesi lazım. Bu ses gelirken kırmızı ve yeşiller yanıp sönecekler. Kırmızı yanacak. Sonra ses değişecek. Mavi yanmaya başlayacak. Ses değişecek, kırmızı yanacak. Bunu böyle bir sürekli tekrar şeklinde yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunun için şimdi buzzer'la ilgili kodlarınıza bakacağınız zaman şuradaki çıkışta, neden? Yine bir ses çıkışı olduğu için çıkış bölümünde aramamız gerekiyor. Nasıl bir şey var? Bakın şurada sıfır pininde hoparlörün tonu, hoparlörün tonuyla bir saniye çal var bakın burada. Şurada ilk başta buzzer'ınızı hangi pime bağladıysanız onu seçiyorsunuz. Ben şu anda beş numaralı pine bağladım. Pini seçtim. Şuradaki ton kısmını arkadaşlar sesinizin kalınlığı ve inceliği gibi oluyor. Mesela şunu çalıştırırsam şimdi sesi duyabileceksiniz. Böyle bir ses var. Buradaki rakamları değiştirirseniz mesela otuz yaparsam ton birazcık daha bakın kalınlaşıyor. Eğer ben bunu şöyle durdurayım.
Eğer az önce altmıştaydı. Diyelim ki yüz yapalım. Biraz daha incelmiş oluyor. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. E, bu onu sağlıyor. Yani şuradaki ton, ton numarası arttıkça tizlilik artıyor. Aşağı indirdiğinizde tonu mesela otuz falan yazdığınızda ne oluyor? Ton birazcık daha kalınlaşıyor. Ben şimdi ilk önce tiz bir sesle başlamak istiyorum. altmışta başlayalım. Ve bu saniye olarak bir saniye değil de daha az bir sürede kalsın. sıfır virgül beş saniye kalsın arkadaşlar. Şimdi bu sıfır virgül beş saniye çalarken benim kırmızı lambam yanıp sönmesi gerekiyor. Bunun için ne yapıyorduk hatırlarsanız? Şuradaki kodumuzu alıyorduk. Kırmızı lambam, yani kırmızı ledim nerede? on üçüncü pimde. İlk önce ne yapacak arkadaşlar? Yanacak. Yanacaksa yüksek. Bunun yandığını görmem lazım. Bunun yalnız yanışını çok öyle hızlı, şey uzun süre görmemem gerekiyor. Çünkü saniyem bakın sıfır nokta beş. Çok az bir saniye. Ben şöyle düşündüm. sıfır sıfır bir saniye olsun toplam yanıp sönme zamanı. E, ve ben bunu tekrarlatayım. O yüzden e, yandığını ben çok az bir saniye göreceğim. Ne kadar bir saniye? sıfır virgül sıfır yetmiş beş saniye göreceğim yandığını. Ondan sonra ne yapacak buradaki pimim? Yani kırmızı ledim sönecek. Hemen ne yapıyorum? Çıkıştan alıyorum. Diyorum ki on ikinci pimi, pardon on üçüncü pimi ne yap arkadaşım? Düşür. Ne kadar düşürsün? Söndüğünü ne kadar? Daha az vereyim. sıfır sıfır yirmi beş yaptım. Neden? Bunun ikisinin toplamı sıfır sıfır bir yapacak arkadaşlar. Birazcık e, matematiksel işlem yapmam gerekiyor. sıfır nokta sıfır yirmi beş yaptım. Bunların ikisinin toplamı şu anda sıfır sıfır bir yaptı. Benim yalnız sıfır beşlik bir şeye ihtiyacım var. Ben bu yanıp sönme işlemini o yüzden beş kere tekrarlatacağım. Şuradan geliyorum tekrarladan diyorum ki beş kere tekrarla. Bu ne olacak arkadaşlar? Şu sesle, yani altmış tonuyla sirenim çalarken kırmızı ışığım yanıp sönecek. Bunu istiyorum. Bakın ne olduğunu görelim. Çok net göremiyorsunuz şu anda. Normalde devrenizde koysanız bu hani lambaların böyle parlamalarını, e, trafik şeyin polis arabasının lambalarını hatırlayın. Bunu orada görebilirsiniz. Ama simülasyonda çok net gözükmüyor çünkü saniyeler çok olduğu için. Aynı mantıkta şimdi sesimi birazcık kalınlaştırmam lazım.
O yüzden ne yapıyorum? Çıkıştan bu sefer pininin değerini, pardon, e, pininde hoparlörün tonunu ayarla diyorum. Hangi numaraya takılıydı buzzer'ım? beş nolu pine takılıydı. beşi yapıyorum ve tonumu bu sefer kalınlaştırıyorum. otuz yapıyorum. Yine sıfır virgül beş saniye çalsın. Bu sefer bu kalın tondayken kim yanıp sönecek arkadaşlar? Mavi yanıp sönecek. Mavi hangi pime takılı? Bakıyorum on ikinci pimde. Alıyorum. Diyorum ki on ikinci pimi şöyle koyalım. on ikinci pim değeri yüksek olsun. Yine kırmızıda olduğu gibi yanma süresi birazcık daha sönmeden fazla olsun. O yüzden sıfır virgül sıfır yetmiş beş dedim. Aynı mantık arkadaşlar. Bu sefer ledim ne yapacak? Sönecek. Sönecekse alıyorum. on ikinci pim diyorum ki alçak olsun. Ne kadarlık sönmesi? sıfır sıfır yirmi beş olsun. Hemen diyorum ki sıfır virgül sıfır yirmi beş, sıfır virgül sıfır yirmi beş bekle. Bu da ne oldu? sıfır virgül sıfır bir oldu. Ben bunu beş ile çarparsam sıfır beş olması gerekecek. O yüzden ne yapıyorum? Tekrarla koyuyorum. Kaç defa? beş defa. Bunu da bunun içine koyuyorum. Böylelikle ne olmuş oldu? İncede kırmızı yanıp sönerken e, kalın tonda mavi yanıp sönmüş olacak. Şimdi bir çalıştıralım. Evet, gördüğünüz üzere ne yapmış olduk arkadaşlar? Devremizi tamamlamış olduk. Umarım yararlı bir video olmuştur. Başka bir dersimizde görüşmek üzere.